Ve patron Mourinho'nun ameliyatını atlatır atlatmaz tatil yapmadan görevine başladığı Samandıra'da idmana katılan isimlerin fotoğrafı paylaşılmışken çok ama çok büyük maaş alıp ligi kasıp kavurması beklenen Maximin'in de gönderileceği haberi düştü. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Kadıköy'de Hatayspor maçıyla lige başlayacak olan puan farkı 8'e çıkmış, Hatay'a yer olmayan tek puan kaybında Ali Koç istifa seslerinin yükseleceği Fenerbahçe'de Hatay maçı için yapılan idmanda ısınma, çabukluk ve koordinasyon çalışmaları yapan futbolcular idmanı çift kale maçlar ve taktiksel, bireysel çalışmalarla tamamladı. En son maçta sakatlanıp uzun süre sahalardan uzak kalması beklenen iki isim Dominik Livakovic ile Oğuz Aydın saha çalışmalarına başlaması Mourinho'nun yüzünü güldürmüşken İspanya'dan gelen haber ise herkesi şaşırttı. Mourinho kararını verdi. Allan Saint Maximin'i kovdu. İspanyol Fichajes, Mourinho Fenerbahçe'den bir yıldızı kovdu başlıklı bir haber yayımladı. Hector Andreu imzalı haberin alt başlığında Türk kulübü Fransız futbolcunun kiralık sözleşmesini feshetmek için görüşmelerde bulunuyor iddiasını ortaya attı. Haberin devamında Fenerbahçe'ye El Ahli'den kiralık olarak gelen Allan Saint Maximin'in Jose Mourinho'nun sınavından geçmediğini, Fransız futbolcu teknik heyeti ikna edemedi. Gelişinde ortaya çıkan beklentileri karşılayamadı. Bu durum onu yaklaşan yeniden yapılanma sürecinde Türk kulübünün gözden çıkaracaklar listesindeki ana isimlerden biri haline getirdiğini yazdı. Ayrıca transfer olduğundan beri Saint Maximin'in 22 maç oynadığını, sadece 3 gol atabildiğini, bu sarı lacivertli takımın umduğundan çok daha düşük olduğunu, ondan hücumda daha fazla kilit bir oyuncu olması beklendiğini ancak bunu gerçekleştiremediğini, takımın performansında önemli bir etki olmamasından dolayı yönetim kurulunun sert kararlar almaya yönelttiğini yazdılar. Kanat oyuncusunun önümüzdeki kış transfer döneminde ayrılması istendiği de belirtildi. Açıkçası 11 milyon euro maaş alıp Emre Mor gibi takılan, görev aldığında kendi etrafında çalım atıp duran, top ayağına her geldiğinde skor katkısı verecek hissi vermeyen Maximin gerçekten büyük bir hüsran yaşattı. Umarız Fenerbahçe yönetimi onun bonservisini alma gibi bir hataya düşmez.